Koş bebek Sonic koş. Bu mafyalar bizi öldürecek. Koş.
Gelin buraya. Geberteceğiz sizi.
Enes amca baş kaza. Koş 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 çabuk şu mezeye gireyim. Çabuk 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 koş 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 çabuk Enes amca.
Bebek Sonic çabuk çabuk. Kameradan mı? Atla. İnşallah bulamazlar bizi.
Koş Muhittin.
Abi nereye gittiler ya?
Ulan Muhittin mezara geldik ya. Bu mezarda ne işimiz var ya?
Abi bilmiyorum, bir dua koyup gidelim bence. Bismillahirrahmanirrahim.
Ulan Muhittin dalga mı geçiyorsun? Neyse duamızı okuyup gidelim yürü. Patrona söyleriz bunu sonra. Yürü gidiyoruz.
Bebek Sonic ses seda yok. Galiba gittiler.
Bana kurtulduk ya. Nasıl fikir?
İyi fikir de milletin mezarına girdik. Tövbe bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. İnşallah başımıza kötü bir olay gelmez. Cinler gelmez.
Yok ya cin diye bir şey olur mu? <laughs>
Bakayım bunda ne var? Aa tamam bebek Sonic bir dakika. Hiç ıskalamamam gerek bebek Sonic. Hazır mısın?
Tamam Enes amca hadi vurdum.
Aha. Oo, tekrar gidiyor mu bunlar?
Yok gitmiyor galiba.
Tamam gel bebek Sonic gidelim. Hop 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 yaşasın. Hop hop yes tutundum. Vallahi düşüyordum bebek Sonic.
Ben de hoppaya.
Tamam gel bakalım. Şimdi buradan <gasps> oo, orası riskli bebek Sonic. Vuruyorum ben vuruyorum bu sefer. Hop. Aa, ah oldu. Yaptım. Yes. Hop. Oy gel bebek Sonic gel.
Enes amca dikkat et. Valla çok uzağa zıplıyorsun. Ben bu kadar zıplayamam. Ben bebekim zaten.
Sen bebek değilsin gel sen adamsın.
Sen de adamsın.
Eyvallah. Açayım bebek Sonic.
Dur bir dakika Enes amca. Burada kötü şeyini olabilir. Mesela sandıktaki Sinanay gibi.
<laughs> Tamam güzel gördüm bebek Sonic. Ben görmemiştim bak bunu. Bakayım. Tamam bebek Sonic açıyorum kapıyı. Bakayım. <gasps> Skibidiler var. Bebek Sonic açma açma.
Ee, kim o?
Skibidiler var. Bakayım. Bakayım ne yapıyorlar? Bebek Sonic bir şeyler yapıyorlar. Gel şunları öldürmemiz gerek galiba. Skibidiler ne iş yapıyorsunuz ha? Yine mi sen Titan? Senden bıktık usandık ya. Artık gelme kamera adam.
Hey yardım edin lütfen. Ah, televizyon adamları ele geçirdiler.
Dur bir dakika. Zarar ver. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ulan bebek Sonic kazma. Evet bir dakika bende vardı. Çok pardon. Hayır hayır hayır. E, televizyon pardon. Kamera adam çık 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 çabuk çık.
Ah, teşekkürler Enes. Yine kurtardın beni. Hayatımı kurtardın yine.
Rica ederim kamera adam. Al şu hazineyi sen buradan git. Yoksa başına daha kötü şeyler gelecek.
Tamam, televizyon adamlar uğrayın tamam mı?
Tamam neden?
Onlar da kötü bir şeyler yapmış olabilirler.
Tamam ya. Televizyon adamların başı derde girmez ki. Onlar çok iyiler. Işık saçtılar mı? Al sen bu hazineleri buradan git.
Tamam hadi gidelim.
Bebek Sonic, Bebek Sonic.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum Enes amca. Enes amca. Yanıyorum Enes amca. Dur dur dur. Bana bana bana. Hocam hocam. Enes amca.
<laughs> Arkadaşlar Bebek Sonic'i bilerek attım. Şimdi ben uçacağım. Woohoo! Çok iyi uçtum. Şimdi şuradan yukarıya. Hadi bakalım oğlum. Yes. Nasıl çıktım ama. Çok iyi çıkmadım mı arkadaşlar? Bebek Sonic.
Sen, sen beni az önce öldürdün değil mi?
Eee, yo.
Sakın kaçayım deme Enes amca. Çünkü bu sefer senin amcanın olacağım. Gel buraya.
Oo, oo, Titan yaşasın. Titan merhaba nasılsın? Biz arkadaşımla birlikte buraya.
Enes amca gel buraya.
Titan görüşürüz sonra. Bebek Sonic beni öldürmeye çalışıyor. Hop atladım buradan. <laughs> Bakayım Bebek Sonic nerede? <laughs> Bebek Sonic.
Nereye kaçtın? Gel buraya hemen. Adamın dibi sen de. Ana titan mı? Oğlum ben öldüm ya.
<laughs> Arkadaşlar kaçtım, Titan'ı gördüm. Titan burada. Titan merhaba. Geç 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 geç, ben geçeyim şuradan. Ee, buradan şöyle at. Bebek Sonic seni hile yaptı. Sen hile yaptın. Vallahi hile yaptı arkadaşlar Bebek Sonic. Al sana.
Aa!
<laughs> Hile yaptı arkadaşlar Bebek Sonic. Gördüm. Şuradan gidecekmişiz. Gidelim buradan. Of, buralar tuzaklı, zıplayarak geçmek zorundayım. Yoksa başka bir türlü geçemem. Acaba hangi yol? Titan! Arkadaşlar bu Titan da olsanız tek atıyor. Bu mor diken var ya, direkt yok ediyor. Titan'la tanıştığıma çok memnun oldum ya. Çok iyi birisine benziyor. Ama e, boyu o kadar büyük değil bizim Minecraft'taki gibi. Bebek Sonic sen neredesin? Bebek Sonic arkadaşlar yine galiba hile açmış. Hileyle birlikte biraz daha uzağa gitmiş. Şuradan şöyle atladım. Buradan böyle. Buradan böyle. Oo, çok iyi geçtim he. Hop. Oo, bu da iyiydi bakın. Tamam. Buradan böyle. Hop. Tamamdır. He tamam, doğru gidiyoruz galiba arkadaşlar. Emin değilim ama gidiyoruz bakalım. Umarım. Ne oluyor be? Bu bebek Sonic arkamdan benim. <laughs> Nerede bu?
Neredesin Enes amca, gel buraya. Senin de canın olacağım ben canın, gel buraya gel.
<laughs> Arkadaşlar kaç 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 kaç, delirdi bu velet ya. Kaç. Titan! Oha! <laughs> Titan çüş! Oha! Vay be! Merhaba Titan.
Buradaki soruları yapın, ödülü kapın.
Titan, Titan abi bu bana vuracak arkandaki.
Vurma sen.
Ha.
Kime diyorum abi, vurmuyorum.
Kanadı yok uçar nedir? Kanadı yok uçar nedir? Kanadı yok uçar. Bulut uçmaz, rüzgar uçar değil mi Bebek Sonic?
Bence de.
Aa, bulutmuş arkadaşlar, tamam. Ne yersen orucun bozulmaz. <laughs> Tabii ki de dayak değil mi Bebek Sonic? Bir dayak ye bakayım.
Sen şimdi benim dayağımı yemezsen oğlum sen.
Ya şaka şaka Bebek Sonic valla. Arkadaşız şurada ya. Zilim var, <laughs> kapım yok. Neyim var? Ee, zilim var, kapım yok. Zili varsa telefondur. Oy! Oy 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 oy. Bebek Sonic gel gel. Ya Bebek Sonic yapma yapma. Sen bittin oğlum, gel lan gel. Savaşa gel hadi. Hadi hadi hadi. Gel gel gel. Allah sana. Aa! Ulan Bebek Sonic sen şimdi bitmedin mi? Sen şimdi oradan çıkmaya çalışmayacak mısın? Bakayım nerede Bebek Sonic?
Enes amca geliyorum. Aa, hayır.
Al sana.
<laughs> Enes amca beni öldürecek misin cidden?
Geber. İnşallah orada geberirsin Bebek Sonic. Şu bakayım ne, nasıl açıyorsun sen burayı? Açamazsın ki sen burayı. Lalalala. Hadi gel açsana. Gelsene Bebek Sonic. Al sana.
Aa!
<laughs> Titan. Yaşasın. Al intikamı. Aa, aa, T V Man, T V Man yardım et T V Man. Hop. Girdim bakalım T V Man'e. Oo, silahlar burada yine arkadaşlar. Tamam güzel. Tamam ya. Oo, Bebek Sonic dur, takım takım takım. Bak bak bak, televizyon adamlar. Yok, televizyon adamlara bir şey olmuş.
Eyvah Enes amca bu ne?
Televizyon adamlara bir şeyler olmuş. Eyvah. Bu ne? Ölmüşler. Siz kimsiniz? Hey!
Televizyon egzeler, bebek Sonic, T V Man egzeler bunlar. Bunlara nasıl karşı geleceğiz?
Titan yardım et.
Titan yardım et. Siz bittiniz oğlum. Siz kimsiniz lan?
Gelin buraya. Öleceksiniz.
Titan yardım et. Ol sana. Yaşasın. Sağ ol Titan. Vallahi kralsın he. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Görüşürüz. Biraz sert birisi ya.
Bana ya. Aynı benim gibi değil mi Enes amca ya? Var ya. Enes takım takım takım.
Tam bebek Sonic takım. Hop! Bebek Sonic takım. <laughs> Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlen... Ne oluyor, ben niye zıplıyorum? Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle videonun devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Yana çıkan videolara lütfen tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum. Belki bir şey söylüyor musun en son?
Enes amcayı öldürmek istiyorum arkadaşlar. Başka da bir şey istemiyorum.
<laughs> Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. <laughs>
Anne.
Titan vay kral Titan yine yardım etti bana. Oy arkadaşlar ben gidiyorum. <laughs> Bebek Sonic beni öldürecek.
Ya gel Enes amca öldürmem gerek. Yoksa var ya bu videoyu bitirtmem. Gel buraya.
Yo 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 kaçtım bile. Hoşçakalın arkadaşlar. Yanına çıkan videoları siz tıklayın. O sırada <laughs> Bebek Sonic de beni bulmaya çalışsın. Hoşçakalın, sizleri seviyorum. Bay bay. Videolarım nereye kaybolmuş olabilir ki? Hmm. Galiba nereye gittiklerini biliyorum. O zaman araştırmaya başlayalım. Arama yerinin yanındaki mikrofona basacağım ve oraya Enes Arslan diyeceğim. İşte bu kadar basit. Hadi bakalım şimdi sen de dene.